Selamünaleyküm.
Beyler bir yarış bulmuşum. Aklınız hayaliniz durur. Bak böyle gördünüz mü?
Lan havada uçuyorum ben.
Ben de.
Aklınız
Ben de.
Lan havada uçuyorum Esat.
hayaliniz durdu. <laughs> Kanka ben ben de uçuyorum.
Havada uçuyoruz.
Esat bak bir sakatlık olmasın bro.
Oha.
Bu ne lan? <laughs>
Esat.
Oğlum havadayız.
Kanka ne oluyor lan?
Abi galiba herkes havada uçuyor şu an.
Aynen bir
Evet.
Lan dur ne oluyor?
Oğlum.
beyler başlangıç böyle. Sakin olun.
Lan oğlum yeni.
Ha, Allah! Olsun beni.
Lan böyle başlangıç mı olur?
Olsun. Olsun.
Kanka bu nasıl bir başlangıç?
Kanka para.
Bu nasıl bir başlangıç? Ölerek.
Bu böyle
Al.
Daha ölerek başlıyoruz.
kanka işte. Heh, şimdi başlayabilirsiniz arkadaşlar.
Niye böyle bak?
Ne oldu abi şimdi?
<laughs>
Aa, arabalar geliyor. Onlardan mı sıyrılacağız bro?
Aynen.
Aynen öyle. Aynen.
Arabalardan sıyrılmalı bölüm olsun.
Allah oha.
Çüş ya. Lan öyle.
Aa ölmedim lan.
Abi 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 abi.
Abi olduğum yerde sektim ya. Kamyon öyle bir vurdu ki.
Abi çok pis geliyor. Uf.
Oha! Oha! Ölüyorum. Öldüm. Suya düş.
Herkesten, milletten çıkan seslere bak. Oha, ay öldüm.
Arkadaşlar e,
Aa, öldüm.
Abi bir şey diyeceğim.
üç defa üç defa finale ulaşan kazanacak.
Hayır hayat hayat.
üç defa finale ulaşabilen
Abi.
Ben bir kez ulaşsın var ya, anından öpeceğim onu.
kazanacak.
<laughs>
Dur daha denemedik oğlum.
Abi çok kötü.
Belki ulaşırız.
Aha geliyor. Kaan yürü lan.
Çok araba geliyor ya.
Kanka dur. Kanka.
Az mı da değil.
Eso.
Ne oldu Eso? Ne oldu?
Hı? Ne var Eso Eso? Hep Eso.
Hep Eso ne oldu?
Eso.
Kaan.
Allah kahretsin bizi rast.
Aa, Eso, Eso. Beni de düşüreceksin. Ya.
Abi kafama kamyon düştü. Ne yapayım ya?
Allah!
Ya.
Oğlum arabadan düştüm lan.
Abi,
Oha!
Lan ben karşı ç- dağlara git.
<laughs> Bir şey diyeyim, arabadan nasıl düşün? Araba yok ki, kullanmıyorsun ki motoru.
<laughs> Ben arabadan düştüm işte.
Abi size bir şey söyleyeyim.
abi olayı görseniz kopardınız ya. Aşağı doğru sürükleniyordum. Kafama düştü.
Abi bi-
Abi ben size söyleyeyim.
Of.
Ben parkuru geçtim.
bizim de düşüyor abi. Bizim de düşüyor çok pis.
Samet parkur nasıl geçtin kanka?
Aa. Abi çok kolay.
Samet, Samet ne parkurundan bahsediyorsun ya?
Allah! Abi içinde herif var ya. Araçların içinde
Göreceğiniz.
Aynen.
herif var.
Kanka içinde herif var. E- Eğer onlar hayatta kalırsa gelip seni dövüyorlar.
<laughs>
Ciddi söylüyorum.
Aha. Lan oğlum şansa bala gidiyordum. Niye vuruyorsun?
Oha, bu ne bir şanssızlık abi.
Ah, o ne ya? O ne ya? O ne ya?
<laughs> Arda arda.
Çeyreğini geçemedim çeyreğini.
Beyler ben ben ya- yayan çıkmaya çalışacağım ya.
Yayan çıkmaya çalışacağım.
Aynen. Motor atlayınca motorla ineceğim.
Dene kanka.
Gelme. Oh. Başka isteğim mi olsaydı lan?
Abi.
Anam!
Ya Oğuz ya.
Abi beyin geri işte.
Ah!
Ya öyle bir vurdun ki.
Bak,
Eso ne yapıyorsun orada? <laughs> Yayan mı çıkacaksın? Çık bakayım, merak ediyorum.
kanka çıkamadım.
Çık kanka hadi.
Denize düştüm.
Kanka aşağı kadar gittin sen.
Aynen kanka. Dur bakayım çıkış yok. Kaan ne yapıyor kanka?
<laughs> Öldüm.
Esat yayan mı çıkıyorum bro?
Ee, yok çıkamıyorum ben.
Oo,
Çıkılmıyor diye biliyorum da kayıp.
bayağı çıkmıştım ya.
Aynen. Aynen çıkılmıyor.
Oğlum bu geçilmesin diye yapılmış.
Ya yuh ya.
Lan ne oluyor oğlum? Lan kibarca suya düş.
Bu bir kamyon bir insana nasıl çarparım testi arkadaşlar. Ben buradan çıkıyorum.
Ha şuradan rampa varmış.
Bu ne ya?
Abi motorumun gücü de yetmiyor.
Oy oy.
Sizde de o sorun var değil mi arkadaşlar?
Of.
Evet var.
Var var.
Oha ya. Oha ya. Oha ya. Oha ya.
Ya zaten o zaten
Ha!
Aha şükür.
Oha ya ya.
ve
Ben iyice geriye gittim. Oradan başlayacağım.
Abi haksızlık ya. Vallahi haksızlık.
Ya.
ya onu ben de çok beğeniyorum. Bir anlamı olmuyor ya.
Yok artık.
Oha! Samet bas Samet!
Lan yana düştüm.
Bağırmayın lan.
Valla kulağımı şişirdiniz ha.
Vallahi
Korkuyoruz oğlum biz de.
Lan yana düştüm ben. Allah Allah. İlginç bir yere geldim. Aa burada adamlar var. Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Adam bana dalıyor.
Lan Esat senin motoruna ben.
Abi of of.
Lan.
Haritanın dışına düştüm.
Abi buldum lan, geri geri çık. Yok bulamamışım.
yok daha neler.
Motorla geri geri çıkınca oluyordu. Daha rahat en azından.
Yok daha neler.
Ha, daha neler tabi. Den denedin mi?
Oba.
Aha. Suya düştüm.
Aha beyler yürüyerek çıkıyorum lan. Yemin ederim yürüyerek çıkıyorum arkadaşlar.
Abi
Kaan abi çıkıyor da biz ölüyoruz ya.
Evet, çıkıyor.
vallahi Kaan ya.
Çıkamadım zaten.
<laughs>
Ke- kendine kadar yaşa orayı.
Ben de yerden sizin ölü paralarınızı topluyorum.
Ya böyle çilim böyle. <laughs> Yemin ediyorum.
Kanka bay bay.
Anca onu yapabiliyorum ya.
Mezarcılık ya resmen.
Aa oğlum şey varmış lan. Denize düşünce tekrar buradan çıkış varmış.
Ay!
Oha. Of. Yeah. Abi bu ne?
<laughs> Garip garip sesler.
<laughs> Çüş.
O ne lan Hakan öf ya.
Ne diyeyim? Çüş. Aa iyi.
Ya dokunmayın ya. Dokunmayın motoruma.
Ya Kaan Türk sineması şey yapma Allah'ını seversen.
Tutmayın küçük. İtfaiye kafa attım ya.
Öleceğim madem böyle öleyim.
Hayır.
Kay kayışa bak adamın ya. Evet.
Dokunmayın motoruma.
Dokunmayın Kaan'a.
Abi bu nasıl bir şey ya?
Kaan'a dokunmayın.
Abi böyle bir şey olamaz. Hakikaten olamaz. Hani bu
Buraya geçene
Ya
yapan.
yüz bin lira vereceğim arkadaşlar.
hala
O, Esat geçerim ben şimdi.
Ulan denizde kafama araba düştü ya. Tam kurtuluyordum.
Denize kapılar.
Arkadaşlar start finish'in önündeyim.
Ya oraya abi.
Abi yüz bin lira kaptın.
Of.
Abi hadi yine iyisin.
<laughs>
Hadi iyisin Kaan.
Hadi geç de gidelim bari.
Arkadaşlar.
Kim veriyor yüz bin lira?
Arkadaşlar.
Heh.
Arkadaşlar start finish'in önündeyim.
Yalan söylüyor ya.
Sallıyor ya.
Hadi lan gözünü seveyim çık.
Arkadaşlar arabaları görüyorum. Ne yapacağız şimdi?
Hangi arabaları görüyorsun?
Kanka jeep var iki tane.
Al kanka jipi.
Alacaksın abi onu.
Ay!
Ya. Ya baya çıktıydım ya.
La ben hangi takımdayım onu bilmiyorum.
Abi. Galiba e, bizim mi takımdaydın? Bizim takımdasın galiba.
Gelme ya. Gelme.
Sizin takım hangi renk?
Gel. <laughs>
Z'ye bassana hacı. Yok.
Ya.
Evet sen bizim takımdasın. Mavi takım.
Tamam ama maviye indiriyorum aracı. Take the bowler to the blue base.
İndirme maviye. Bize indir. Bize kırmızıya indir.
Hadi indirebilirim inşallah.
Abi o motorla ezdi biri bana ya. Samet öldürmüş.
Abi mavi biziz ya.
O ne abi? O nedir?
Samet hıyarsın Samet.
Oğlum kaya kaya.
Arkadaşlar ekledim bir tane.
Oo.
Aa GitarisTv başardı.
Oğlum bi- bize ekledi lan.
Hadi abi yine iyiyiz.
Woohoo! Çıktım.
Yok abi biz mavi takımız Esat sen ben.
E mavi izlediler.
Onlar yok, onlar kırmızı takım.
Ben hangi takımdayım?
Ya bu ne?
Anlamadım yemin ediyorum.
Kırmızıdasın kırmızıda. Sen Samet Kaan abi kırmızıdasınız.
Ve demek ki arkadaşlar çıkılıyormuş.
E ben kendimi yeşilde görüyorum. Şey mavide görüyorum.
Demek ki sizler yeteneksizmişsiniz.
Ha oldu.
Ya bırak abi, kırk yılda bir şansına böyle bir şans.
O ne lan?
Hani abdestli misin nesin? <laughs>
<laughs>
O değil gitarist abi hakkını olanı yapmış.
Mesela abdestsiz misin kanka? Hayırdır?
Bir tane daha çıkartamıyor.
Lan oğlum.
Yani şansa bala yaptı. Şimdi konuşuyor.
Ben şimdi ikinci çıkaracağım abi, izle.
Çok. Aha çıkarttı.
Ulan
Çıkartacağım çıkartacağım bak şimdi. Öğrendim yolunu yordamını, çıkartacağım kanka.
size bir tak.
Lan Kaan haritanın dışından gidiyor lan.
Hayır be. <laughs> Hemen yanındayım oğlum, görmüyor musun?
Dur kanka gaza getiriyorum.
Sen bir öl kanka ben.
Kaan.
Ah tamam bak ben yırttım mesela. <laughs>
Adama bak arkadaşını feda ediyor.
Oha! Ya.
<laughs> Geri döndüm base'e.
Beyler yine start finish'in çok yakınım.
Çok iyi ya.
Ya Kaan bir sıkma ya.
Ben sıkması oldu.
Allah'ını seversen. Görüyorum senin motoru.
Aa, Anka da geldi abi yanıma.
Oha. O. Oha.
Ya motoruma ne oluyor? Niye dönüyor motor?
Ne yapacak? Motor dediğin döner. Lan biri bana yardım etsin.
Ya başlayacağım ya, bu motor salak ya, yemin ederim.
Lan <laughs> lan lan o senin motor beni düşürdü.
Oh iyi oldu. Sana <laughs> iyi oldu.
Aynı takımdayız.
Gıcık bu beni
Abi çok yakında öldüm ya. İnanmıyorum ya.
Gördüm gördüm.
Ne?
Lan o ne Kaan?
Kanka büyük bir kamyonetin içinde kaldım.
O ne lan?
<laughs> Kamyonet grubu grubunun.
Böyle ben buraya sis atıyorum.
Sis atma.
Kaan abi. Sen bu bölümü geçtin.
Sis atma.
Ya yapma ya.
Sis atma George.
Size taktik ver.
Samet motoruna ha.
Hey George, versene
Ya
Ben değilim oğlum.
borç.
Ben daha binmedim motora.
abi ya.
Lan duvarda yürüyorum. Lan dur.
Örümcek adam mısın mübarek?
Kaan abi bu ne? Bu tren bir şey.
Lan dur gel. Oha.
Abi yemin ediyorum kırk
Ya o ne ya? Ya Oğuz cesedin beni şeye düşürdü kanka, suya düşürdü.
arabadan başka bir şey görmüyorum.
Kanka ben olduğuma emin misin? Beyaz tişörtü var.
Evet.
Ya bu nedir arkadaşlar?
Beyaz tişört işte.
Böyle şey mi olur ya? Allah.
Kanka ben olmayabilirim ama.
Ha, sen de ne oğlum?
Bu nedir?
Oyunda basket attırıyorum kendime.
Adamlar
Araç direkt bana giriyor abi.
Lan yemin ediyorum
Esat'cığım nerede?
Ölüyorum.
takla ata ata.
Kuru kuru.
Lan araçlar gidin. Gittik araçlar.
Kaan yandaki şeylerden çıksana oğlum.
Kanka yok, boğulmak istiyorum.
Bol.
Aa düştüm, motordan düştüm ya.
Kanka bak nasıl gidiyorum görüyor musun?
Oğuz.
Vay, ben nasıl gidiyorum, süperim değil mi?
Allah süpersin.
Vallahi Allah.
Ha.
otuz saniye kaldı arkadaşlar. Ne diyorsunuz?
Abi.
Kaan abi ters ters gitmeyi buldum oğlum. Harbi ters gidince bir şey olmuyor lan.
Öyle bir şey olur mu oğlum hiç?
Nasıl gidiyor?
Lan vallahi bir şey olmuyor.
Görmeyen göz korkmuyor diyorsun.
Gidiyorum, gidiyorum bak şu an.
<laughs> Harbiden ters çıkıyor bu çocuk.
Lan oğlum vallahi ölmeyeceğim varmış ha. Lan oğlum çok pis öyle.
Abi
Lan aha ölmedim.
motor kaçtı lan.
Aha vallahi.
Allah.
La bu ne motor yok.
Oha bayağı çıktım.
Bayağı
Abi öldüm abi.
Ya.
Bitti süre bitti.
motor.
Süre bitti beyler.
Loser olduk.
Kazandık.
Ha yine yukarıdayız abi.
Heh, başlıyor.
Böyle başlıyor abi, böyle başlıyor.
Oğlum ölmek istemiyorum ama ben ilk el.
Abi yanımdasın bak bak.
Paraşüt maraşüt yok mu ya? Direkt şu.
Vardır belki lan, hiç denemedik. Haydi düşelim.
Oğlum yok yok paraşüt falan.
Oğlum bari başlangıca doğru düşün.
Yıldızlar da uçar.
Oğlum çok fena düşüyorum.
Tamam. Oha.
Oley.
Ben yıldız oldum görsen hayat maksimum da şeklinde düştüm şu anda.
Mükemmel düştüm.
Çok ilginç.
Ay ilk ölüşüm.
Ay.
Allah'ım o neydi?
Abi bu kenarlara saklanılmıyor değil mi?
Kanka yok, saklanamadım. Ama ben, ben kenardan çıktım abi, söyleyeyim. Sol kenardan.
Zaten zaten çıkabilirsen ancak kenardan çıkarsın.
Ortada do- o dolaşmayın boş.
Of.
Abi üç defa başlangıçta öldüm ya.
Çok fena çarptı.
Oluyor olsan öyle çok.
Çok feci tokatlandım abi.
<laughs>
Motorları bitirmeyin. Heh.
Esas sen geçtin de ben kaldım biliyor musun?
Kanka benimki de kaldı ya. Lan Kaan. Lan hırbo.
Ulan Oğuz gibi deneyeceğim arka arkaya.
Eso.
Heh, heh.
Oluyor oğlum oluyor.
Lan ne oluyor? Ne oluyor lan?
Lan. <laughs> Lan.
Hakan patladı.
Lan durun, Ankara'nın Ankara'nın cesedi bana girdi ya.
<laughs>
<laughs>
Lan ne oluyor?
Kanka bana girdi ya.
Bayağı da ilerlemişsin artık.
Ya ben de ilerledim de işte sonra kalınca kalıyor insan.
Çok kötü abi ya. Vallahi çok kötü.
Kim atıyor abi bu yukarıdan arabaları?
Alın.
O değil, bu kadar çok araba memlekette nasıl bulunuyor?
Ulan bu taktiğini buldum ya.
Dünyada bu kadar çok itfaiye aracı olsa yangın çıkmaz öyle.
<laughs> Hasan.
Hakikaten doğru söylüyorsun.
Teoriye gel.
Ne gülüyorsun oğlum? Ne gülüyorsun?
Çok komikti bro.
Ben de kendime gül, gülesim geldi. Şok.
Abi motor kaldı mı çıkamıyor ya.
Ya shift'e bas kanka.
Abi çizgi filmlerde olur ya, aracın böyle üstüne geldiğini görür de hiçbir şey yapamaz. Aynen onu yaşadım yani. Gözlerim
Samet.
<laughs> İkimiz de tutundu.
Nereye gittim ben ya?
Abi böyle bir şey yok ya.
Kaan abiye ben de aldım.
Samet'le aynı arabada ölme keyfi.
Abi komediydi ya.
Oha oha oha. Oh.
Oha. Oo, Eso ben yaşıyorum.
Abi böyle bir şey yok ya.
Aa,
Çık oğlum lan, çık lan.
Ya motordan düşmek nedir ya? Öldürün beni araçlar. Hak ettim ben bunu.
<laughs> Samet.
Ya.
O nasıl bir ölüm abi?
Abi ya çok da çıktıydım ya, değil mi?
O nasıl bir ölüm abi?
Çok da güzel, baya çıktıydım.
demin ben de yaşadım onu çok. O yüzden çok kalbim kırıldı.
Kaan abi hoş geliyorsun abi.
Oğuz geliyorum, ölmedim daha.
<laughs>
Oğuz daha ölmedim ha, geliyorum.
Hepsi geri döndü.
Ben daha ölmedim. Eso. Eso daha ölmedim. Eso. Allah Eso öldürdü.
Lan.
Oğuz Eso beni ezdi.
Kanka ben ben de öldüm kanka.
Oha ya. Suyu.
Haydi bre bey.
Hadi anlıyorum.
Araba önüne çarptığından kadar mı?
Yukarıdan düşen kamyonlar mantıklı da abi. Siz niye beni eziyorsunuz?
Oy.
Of.
Buradan burayı ölmeden geçmek imkansız. Sen nasıl geçtin ki?
Ya işte biraz yetenek.
Yetenek mi?
İşte biraz.
Bal.
Az konuş çok iş yap benim mantığım.
Biraz biraz bal bal.
Ya abi ne birazı ya. Yemin ediyorum yüz liralık bal gibi.
Yemin ediyorum Erzurum balı. As.
Oho.
Bak gelmeyin öyle, gelmeyin.
Gelme sen de gelme.
Abi köşelere zıplayın. Önerim.
Lan köşelerden hep şey geliyor, araç geliyor, manyak mısın?
Evet öyleymiş.
Ya bu ortadan gideceğim ulan.
Arkadaşlar bir türlü geçemedik ya.
Abi sağ köşeye zıplasanıza. Sağ köşeye bak. Sola değil.
Hayır, sol köşe.
Sağ köşeye bir zıplayın. Bu ne ya arabanın.
Ya itfaiye.
Of.
Eso çok fena. Allah kimin motoru geldi bana?
Oha.
Lan ya başlayacağım.
Yemin ediyorum çivileme daldım.
Biri uçtu suya.
Ben çivileme daldım.
Abi itfaiye hayat kurtarır diyorlar.
Ya abi ya.
Ben şu arabaya binemiyorum da gitti hemen.
Lan,
Lan abi. Lan Esat'mış. <laughs>
lan Oğuzhan.
Lan Esat. Lan arabalar aramda kafama vuruyorlar lan. Eso dayı.
Bu ne?
Oha.
Lan oğlum yukarı çık lan.
Ben buldum taktiğini ya.
Ya Samet hep buldum hep buldum.
Sağdan bak abi, sağdan duvarların dibinden gidiyorsunuz.
Oğlum al sağdan geldim itfaiye koydu.
Sağdan şeyden hani var ya du- üst duvar.
Haklısın Samet.
Abi bir dakika benim, benim büyük bir sorunum var abi. Ben suyu çıkamadım sudan. Lan çık.
Bir dakika bekle, içinde ölürsün.
Ha.
Arkadaşlar yarısına kadar gelip yine düştüm.
Keşke ölseydim.
Çok kötü.
Onu ben de yaşıyorum Kaan abi.
Allah'ım ya.
Çok üzülüyorum ya öyle olunca.
Oğlum yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. <clears throat>
Ya ben yüzüyorum ya, daha güzel yüzmek.
Lan çık önümden.
Lan! Lan gol bir dakika bir ya. Öldürün beni. Araba, araba üstüme araba düşsün.
Beyler be- beyler gaz bombası ne işe yarıyor?
Ay.
Hiçbir fikrimiz yok.
Bilmiyorum ki kanka.
Bak gaza getiriyor bura.
Ben atıyorum öyle yere.
Abi benim kamyon.
Oh.
<laughs> Kim getirdi onu?
Anka yılın şanslısı kanka.
Kanka beş.
Ne oldu abi?
Ay.
Benim
Oha.
Kanka beş.
Burada araba var abi. Ne arıyor bu araba?
Sonra gülüyoruz ya bir saattir.
Vallahi ya.
Ya ben arıyorum. Polisi arıyorum. Lester'ı arayacağım. Bu ne ya?
<laughs> Restoran.
Ne, ne yapacak Lester Samet sana?
Ya <laughs> kurtarsın bizi burada.
Kafama araba düşebilir mi?
Abi bu arabayı ne yapacağız?
Abi şu arabayı alacağım ben ya. Arabayla çıkacağım.
Aynen. İyi fikir.
Çıkamıyorum arabayla.
Aha oluyor lan.
Kafama araba düşebilir mi?
Oğuz çıkmıyor kanka.
Ka-
Açmıyor da ya. Meşgule atıyor.
Kafama araba düşebilir mi?
Oha!
Kafama araba düşsün artık.
Ulan bir tane araba vardı o da gitti.
Gel arkama atla gel.
Yeter kendim kendim boğacağım ben ya.
Lan.
Heh düştü.
Hayır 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 hayır.
Duyar insan. Samet öleceksin Samet.
Kendim kendim boğuyorum arkadaşlar.
Aa, zaten aynen öyle. Demek ki neymiş? Kötülük yap, kötülük bu.
Lan lan ne oluyor? Lan her şey açıldı. Oo yolum açıldı beyler.
<laughs> Önün açıkmış bura. Devam et bu yolda.
Ya bu motorları kim bıraktı burada abi?
Ya Samet'in işi hep bunlar kanka.
Ya uydurma benim.
Dokunma. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim dokunma.
Abi ne yapıyorsun?
Abi böyle bir şey yok.
Ya bu ne abi?
Ya
Böyle bir şey yok.
Ak-
abi nasıl bir şey bu ya? Ö
Yok abi.
elli altıncı ölümüm.
elli altıncı. <laughs>
Ya abi.
Uf uf. Abi.
Samet kedilerden daha fazla canım var bakıyorum da.
Abi. Abi.
Lan ne su?
Gittik abi gittik. Gittik çok kötü gittik.
Ulan çıkmazsam ben de buraya.
Kardeşim. Esat harita buluyorsun tamam hoş güzel de kanka bu nasıl bir haritadır ya?
Ben de anlamadım projemi ya.
Abi bir çıkamadınız.
Tutun lan, tutun, duvara tut.
Gözünüzü seveyim.
Esat scoreboard'a baksana kanka.
Skor mu?
Abi scoreboard.
Aa,
Ne olmuş ki?
görmüyor musun? Anka geçmiş.
Nasıl? Anka yukarıda mı?
Bir
Evet.
Evet.
olmuşuz.
Aa.
Anka şaka yapıyorsun. Helal
Aa.
Evet.
olsun.
Vallahi.
Sessiz sessiz. Ulan var ya.
Vay. Abi.
Ben yine haritanın bug'ını bulmaya çalışacağım dur.
Bakıyor Eso. Çok şanslı olman lazım.
Esat işin gücü hurdabazlık ha.
Çok şanslı olman lazım bro.
Birisi gelsin lan gel.
Vallahi diyorum çok şanslı olman lazım.
Ha.
Yok o şans bende.
Biri ölsün de gelsin şuraya.
Eşek balığı.
Oo.
Gel Oğuz gel gel bak. Oğuz ne buldum bak.
Ne oldu lan?
Gel gel.
Ne buldun lan?
Gel gel bak in. Bak bak.
Arkadaşlar ben haritanın dışına çıktım. Geziyorum şehirde.
Şuradaki görevliyi görüyor musun?
<laughs>
<laughs>
Eso.
Aa,
Kanka ben de yukarıdayım abi.
Heh. Valla.
ben o görevliyi öldüreceğim.
Vallahi ikinci kez çıkıyorum.
Helal be.
Abi motor bitmiş ya.
Hayır sakın dokunma.
Dur.
Sakın dokunma.
Hadi düş.
Abi en son noktada da şey iniyor ya, araba iniyor.
Ve Kaan abi düştü.
Lan gelme lan!
Arkadaşlar çıktım.
Nasıl ya?
Oh be Kaan abi. Yenilmiyoruz Allah'tan.
Vallahi.
Senin sayende yenilmiyoruz.
<laughs> Kaan oynuyor. Tek oynadığı oyun kanka.
<laughs> Aynen. Hiçbir
Beyler ben uçak alıp geliyorum, bekleyin.
<clears throat> Esat uçak bulacaktı.
Dayanın.
Evet. Mavilere bir tane tik ekleyelim lütfen.
Vallahi.
Mavilere değil kırmızılara abi.
<laughs> Maviler
Hayır
Siz kırmızı takım.
kırmızılar.
ben ma- ben mavilerdeyim.
Abi düşmanız ya biz onlarla, öyle
Hayır kırmızı takım.
Kırmızılardasın kanka.
görüyorlar.
Tam
Ha öyle mi?
Kanka düşmanız ya.
tersi görüyorlar abi. Biz de onları şey görüyoruz.
Yeah.
Ha anladım tamam.
Kalk ayağa ne olur. Koş oğlum koş.
<laughs> Koş yoksa düşersin. Allah! Motosiklet.
Abi ya bek ya.
Gelme. <laughs> Gelme lan gelme. Öyle bir gelişi vardı ki arabanın.
Ay,
Esat yirmi saniye kanka. yirmi saniye bir tane daha koymamız lazım. Yoksa yenecekler.
Samet hadi yirmi saniye kanka.
<laughs> yirmi saniyede yirmi kez ölürüm ben lan burada.
Ben şeyden o kadar uzağım ki Anka.
Zaten ilk kere oldu.
Sizden o kadar uzağım ki.
Eso uçak bulacaktı.
Ha, uçak uçak da.
Sonra uçak bulacak da uçağı çalıştıracak da.
Ulan bu bug'ı, bu bug'ı daha önce bulsaydım iyiydi.
<laughs> Atalım abi üçüncü eli.
Hadi hadi atalım abi. Ben uçak alıp geleceğim.
Git Eso uçak al gel.
Aa loser yazdı bana niye?
Hepimizi çıkar kanka yukarı.
Tamam kanka hadi.
Abi bu ne ya?
<laughs> Aa uçakta başladık.
<laughs> Uçuyorum lan şu an.
Aynen direkt uçakta başlattı.
Gök, gökyüzüne attı.
Ya yemin ediyorum arkadaşlar bıktım, bu nedir ya?
Ya bu nedir ya? Tövbe bismillah.
Aha kafası.
Aha düşüyorum.
Bak
Aha düşüyorum.
Arkadaşlar.
şu kamyon, şu kamyonun üzerine düşün, şu kamyon.
Bak sarı kamyon var ya, onun üzerine düşeceğim ben.
Of.
Ay.
Oğlum kafa üstü çakıldım ya.
Feci öldüm lan.
Yemin ediyorum kafa üstü çakıldım.
Şaa, fıçı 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 fıçı.
Çat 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 diye düştüm.
Vallahi param. Bütün kemik. Oha geç geç. Bütün arabalar ezdi. Evet arkadaşlar nereye gidiyoruz?
Eso.
Kanka dur. Çıktım ben, gidiyorum havalimanına.
Oha.
Esat nereden çıktın lan?
Ya.
Kanka yandan yana zıplayın.
Lan kamyonun içine girdim. Böyle bir şey olamaz.
Oğlum a- araba yok la burada.
Motorum gitti Eso. Motorsuz gelemem.
Birader bir çıkar mısın?
Esat havalimanına mı gidiyoruz kanka?
Evet kanka, başka yerde bulamayız.
Okey, şurası olması lazım. Oğlum bir araba bulursam var ya.
Oğlum yok lan. Araba da yok.
Ben bulamadım. Valla geziyorum Samet şu an.
Arkandayım.
Ama araba bulsanız bile ne yapacaksınız?
Daha hızlı gidelim.
Sen de mi yürüyerek gidiyorsun Esat?
Ne yürüyelim lan? Motora gidiyorum ben.
Ya biz yürüyerek gidiyoruz ya.
Oha oğlum siz, siz boş ver gelmeyin abi.
Atlamak isteyen var mı? Motorumu arkadaşlar. Motorumu atlamak isteyen var mı?
Kaan abi sen de öyle bir söylüyorsun ki.
Kanka düş- düşman takımımız diye çıkartmayabilir abi.
Samet.
Kaan abi.
Samet.
Alsana oğlum işte. Niye geçiyorsun önümüzde?
Kaan abi!
<laughs>
<laughs> Gülmeye bak ya.
Kaan abi ne yapıyor abi?
Hadi atla lan.
Neyse.
Lan ne hainsiniz. Ben böyle hainlik görmedim.
Hadi hadi sana da hadi sana da osurduk Samet.
Görüyorsunuz değil mi? Böyle hainler ya.
Dur ben işaretleyeyim de sen.
Koşuyor.
Abi arkamızda kalıyor bu arada. Her neyse buradan sağ sağa git sağ.
Ya.
<laughs> Sağ sağdan atla, aşağıda dört yol var, oradan gideceğiz. E beş var. Aşağı atla lan.
Samet baksana, Samet yürüyerek gelmeye çalışıyor.
Abi Samet atla şuradan aşağı.
Hainsin.
Samet bir şey diyeceğim. Yollarda araba yok. Boşa gelme kanka.
<laughs> Abi bu bu-
Ya ben dur ben başka.
O şu arkada çok ağırlık yapıyorsun.
abi
Dur yapma.
ya ne ağırlı oğlum ya, duruyorum sadece. Ellerim bile baksana.
Bence bu orada hiçbir
Kaldırma kaldırma
Bak
şey yok.
öldüreceğim.
ağırlık yapıyorsun. Bak ön kalkıyor.
Bence buralarda helikopter de yok. Ben atlayayım bari.
Samet belli olmaz, belki çıkar.
Araba falan yoksa hiç.
Dikkat et. Hı. Lan motor patlayacak gibi.
Asla.
Seni seçtim Pikachu.
Shift'e bas sen de shift'e.
Bir şey olmuyor.
<laughs> Olmayacak tabii ki.
<laughs> Al abi.
Lan yeter.
<laughs> Abi saçtı bak, ellerim dalgalanıyor. Hadi hadi götür. Bak motor patlayacak yemin ediyorum.
Lan motor niye patlıyor oğlum?
Canı çekmiş.
Şuraya geçeyim de siz görün.
Samet hiç araba yok şehirde yemin ederim.
Yok yok.
Hakikaten ha, hiçbir şey yok.
Boşa gidiyoruz bence Eso. Helikopter beklemeyelim abi.
Kanka niye böyle ya?
Abi bilerek yapmışlar hani çıkamayalım diye.
Abi sola geç solda.
Ha.
Her neyse düz devam et tamam. Haritada görüyor musun sen mor şekli işaretle?
Görüyorum.
<clears throat>
O zaman kendimi öldüreyim mi?
Ben de öldürmeye çalışıyorum kendimi.
Gittin mi Eso helikopter alanına?
Abi face to face.
Kanka geldim de yok.
<gasps> Oğuzhan boşa geldi.
Ne oldu? Lan abi öldürme beni. <laughs>
<laughs>
Lan abi dur, ne yapıyorsun?
Gaza geldim bro, duramıyorum. Lan.
Lan oğlum.
<laughs> Oğuzhan gitti.
Abi gel motorla al beni, ölemiyorum da.
<laughs> Oğuz üst kata gel, üst kata. Al geldim al.
Lan
Al gelemiyorum lan.
ka- atla kafama motorla. Gel bak burada duruyorum.
Gel.
At. Neredesin? Kafamı motor.
Ulan hakikaten hiç zerre bir şey
Heh.
Hiçbir şey yok kanka, hiçbir şey yok.
yok.
Biraz hız yap da atlayalım birlikte. Fantastik figür olsun.
<laughs> Ölmek istiyorsun değil mi sen?
Fantezi.
Uçur
<laughs>
Yok be.
bizi gite.
Uçur,
Bas bas.
Ulan bari bir insan olsaydı, insan da yok.
uçur bizi git istiyor.
Hiç.
Var var, insan var.
Ya ne yap? Ne yapıyorsun? Sakin ol. Abi şuradan atlayacağım. Allah! Tamam ben gittim. Hadi hakkını rahmetini kavuş. Lan kavuşamadım.
Ölmedin abi.
Lan ölme.
Ölmedin abi.
<laughs> Oğlum.
Oğlum ölemiyoruz lan.
Oğuz motoru da kaybettik. Atla.
Gel bir ez. Ya sen güzel süremiyorsun ondan mı acaba?
<laughs> Ölemiyoruz abi.
Abi geçemeyeceğiz burayı, bence bitirelim biz.
Aynen arkadaşlar.
Dur ben geçiyorum ben geçiyorum dur.
Evet. Abi ölüyorum.
Neyi geçiyor?
Ya Oğuz orada ölünür mü ya?
Abi ölemedim ya.
Gel abi motorla seni ezeyim dur.
Abi yok yok ezme dur. Sen, ben atlayarak ölmek istiyorum.
Bak şimdi ben şimdi burada bir yerde yükselti... Aa adam var lan. Dövsene bunu.
Var var, adam var.
Adam çıktı la burada. Kaan abi sen motordan atlasana, bana ne olacak bakalım.
Oha. Kafama şey düştü.
Abi git
<laughs>
İtfaiye, korktum.
abi.
Lan sen niye düştün?
Ne bileyim oğlum. Komik geldi. Hop motor benim oldu. <laughs>
Vallahi patlatırım seni ha.
Motor.
Ah öldüm.
Gel atla atla gel. Ya atlasana şuna. Abi biz niye ölmek için bu kadar zorluyoruz? Baksana gazımız varmış.
Gazımız.
Gaz bombası var lan abiden Oğuzhan dur atayım öleyim kendime.
Dur ya ben seni çok güzel öldüreceğim.
Gaz bombasıyla kendisi mi bayıltıyor? Ne yapıyor?
Oğuzhan bakalım önce gaz bombasıyla mı öleceğim yoksa sen mi öldüreceksin? <laughs> Takla attı Oğuzhan.
Görmedim de görmedim de. Abi at bakayım gaz bombasını.
Abi ya inanmıyorum.
Attım bro.
Ne oldu?
Kaan abi.
Ya zor.
Abi arabaya da bindim.
Aha öldüm lan.
Aşağı iniyorsun ya. Arabayı base'e koymak için.
Hı?
Aa, ölmedim de seni.
Orada düştüm. Araba
Oha lan orada da hani ko- feci şey yapar.
Oh içine çek çek çek. Oh kafaya buldum.
çok rahatsız etti.
Yemin ederim. Abi o zaman videonun sonuna gelelim. Bu böyle olmayacak. Çıkamıyoruz.
Bence de bitmiyor çünkü.
Bu saçma.
Yani siz
Esat ne kadar
Bitmiyor.
çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Bur- burayı şey yapmayalım. <laughs> Eso'ya baksana. <laughs> Ya kanka.
Ay.
Of.
Gülme komşuna gelir başına.
Öh, öh.
Arkadaşlar siz çıkamıyorsunuz. Biz Ankara'ya çıktık.
Ya geç hadi geç şansa bala.
Ben az önce de çıktım da arabayla düştüm ya. Yok böyle bir şey.
İşte yetenek meselesi.
Bence şans meselesi.
Yani yetenekli olmak birinci ihtimal. Şanslı olmak da ikinci.
Ha vur vur.
Kaan abi ne yapıyorsun?
Evet abi. Videonun
Vur ha.
Oha arasına sıkıştı.
sonuna gelelim arkadaşlar.
Aynen videonun sonuna gelelim arkadaşlar.
Hadi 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 videonun başına gelelim.
O zaman e, şurada toplanalım. Lobide.
Gelin abi. Toplan herkes toplansın.
Tamam abi. Gelin be bas hadi.
Samet şurayı kapatsana, yolu kapatsana gidemesinler.
Gelin abi.
Nasıl yol kapatmadır Samet bu böyle? Şöyle kapatacaksın oğlum.
<laughs> Tamam oğlum gitmiyoruz zaten.
Hiç motorcu çetesi...
Hadi bitirelim videoyu.
Heh. Hiç motorcu çetesine katılmamış. Bu nasıl şoför ya?
<laughs> Gaz bombası atıyoruz birbirimize.
Hadi. Hadi gaz.
Bak birazdan bu gaz bombaları patlar ha.
Gaz bombaları patlar.
Aa Samet ölüyor.
O beyler parti.
Samet. Lan. Parti var beyler. Parti hard. Parti hard.
Lan vurmayın lan.
Parti hard guys.
Lan ne herkes bana vuruyor lan?
Lan sen.
<laughs> Harbiden herkes Esnaf'a.
You. Oha Kaan abi motora çarptı olsun. Oha.
<laughs> Samet.
Tamam ulan çık.
Oğlum iyi ki bir yere indim ha. Uçan tekme atacağım şimdi size. Dur. Oha. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ee, bizleri
Öldüm.
Like atmayı unutmayın.
bizleri takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs> Bir dakika Samet.
Hoşçakalın.
Bay bay.
<laughs> Bir dakika abi durun durun. Samet o nasıl bir şey?
Heh, ne oldu? Ne?
Bana eşlik ediyor. Aynı anda söylüyor. <laughs> Tamam Samet hadi sen kapat kanka.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Takipte kalmayı unutmayın. Aşağıda da arkadaşlarımın kanal linkini <laughs> bulabilirsiniz.
Evet.
Samet Samet'in de sünnet.
Oğuzhan diyor ya. Oğuzhan diyor.
Sünnet fotoğrafı diyorum oğlum ben.
<laughs> Arkadaşlarımın sünnet fotoğraflarını bulabilirsiniz aşağıda.
Hepsini. Hepinize çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
<laughs>
Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça
Hoşçakalın arkadaşlar.